Merhaba C E O Türk izleyici. Bugün Turkcell Teknoloji Zirvesi'ndeyiz ve yanımızda Turkcell C E O'yu İlker Bey var. Kendisiyle Turkcell'in teknoloji yatırımlarını ve ülkemize kattıklarını konuşacağız. İlker Bey, öncelikle Turkcell'deki pozisyonunuzdan ve bunun gerektirdiklerinden biraz bahsedebilir misiniz?
Turkcell'de Bilgi ve İletişim Teknolojileri Genel Müdür Yardımcısıyım. Bugün Turkcell'in müşterilerine sunduğu gerek bireysel gerek kurumsal pek çok ürün ve servisin e, geliştirilmesinden ve operasyonlarının yapılmasından e, benim ve benim bana bağlı olan ekipler sorumlu.
İlker Bey, özellikle son geçtiğimiz aylar içerisinde Turkcell'in Türkiye'deki teknolojiye iki tane önemli katkısı oldu. Bir tanesi bunlardan T kırk adlı ilk yerli yapım telefonumuz, diğeri de Geleceğe Yazanlar. İlk önce T kırk'tan biraz bahsedelim. T kırk projesi nasıl başladı? Projenin ilerlemesinden biraz bahsedebilir misiniz? Sizce T kırk projesi Türkiye'de gelecekte Türkiye'nin akıllı telefon sektörü için neler katacak?
T kırk aslında bizim lansmanını yaptığımız altıncı e, T serisi telefon. Biz biliyorsunuz e, iki bin ondan beri değişik değişik telefonlar çıkarttık. Bir tane he- hedefle başladık T serisi telefonları yapmaya. Aslında Türkiye'de müşterilerimizin erişilebilir bir fiyata iyi kalitede telefona sahip olmalarıyla için bu yola çıktık. Adım adım da bu noktaya geldik. Ee, ilk başta biz yurt dışındaki telefonları yerleştirmeye başlıyorduk. T kırka geldiğimiz zaman biz beş cihazlı bir milyon telefon satmayı başarmıştık. Bunun verdiği cesaretle dedik ki biz T kırkta yerli tasarım, yerli yazılım ve donanımın üzerinde daha etkin olalım. Bu şekilde yola çıktık. İlk yerli tasarım telefonu yaptık. Türkiye'deki önemli bir endüstriyel tasarımcıyla birlikte çalıştık. Hardware, donan, hardware özelliklerini biz belirledik. Burada Qualcomm'la ve üretici firmamız Z T E ile birlikte ortak çalıştık. Onun üzerinde de software katmanında güncellemeler yaptık. Şimdi T kırk önemli bir misyonu taşıyor. Türkiye'de telefon üretilebileceğinin ispatı olması için de önemli bir misyon taşıyor. Önümüzdeki ayda yerli üretimi de başlıyor olacak. Böylece aslında tasarımından üretimine kadar yerli özellikleri taşıyan bir cihaza sahip olacağız. T kırkı yaparken bir konuda da önemli, yerel dokunuşların da çok önemli olduğunu düşünüyorduk. O yüzden de T kırk'la birlikte aslında bizim gündelik hayatımızdan gelen sesler, görseller, dokunuşları da T kırk'ın içerisine yedirdik. Satışa başladı bugünden, e, günden bu yana da e, müşterilerimizden, kullanıcılarımızdan çok pozitif, çok pozitif feedbackler alıyoruz.
Ben özellikle bu konuya da dokunmak istiyorum. Ee, T kırk'ın özel bir misyonu var. Peki Türk halkı T kırk'ı sevdi mi? T kırk hakkında ne gibi yorumlar yaptılar?
Şu ana kadar e, çok pozitif feedbackler alıyoruz dediğim gibi. Özellikle yerli dokunuşları konusunda insanlar e, çok memnun kaldılar, çok beğendiler. Nazar boncuğu olsun, çini deseni olsun, e, dantelli örnekte olduğu gibi pek çok yerli şey var, yerel dokunuş var. Kapaklarda, aksesuarlarda, zil seslerinde bunları görmek insanları mutlu etti. Bizden gelen bir şeyleri ellerine alıyor olmaktan mutlu oldular. Bunun da pozitif feedbacklerini alıyoruz. İlk parti sahaya çıktı. E, çok hızlı bir şekilde tükendi. Bayilerimizden de aynı e, yorumlar geliyor. Daha çok olsa daha çok satacağız diyorlar.
İlker Bey, biraz da Turkcell'in Türk teknoloji misyonundan bahsedelim. Dünya çapına baktığımız zaman operatörlerin aslında fazla bir teknoloji yatırımını görmüyoruz. Ama Turkcell operatörlük dışında Türkiye'deki en büyük teknoloji firmalarından biri gibi davranıyor. Peki bu misyonu size neler katıyor ve gelecekte misyonunuzu tamamlamak için neler yapacaksınız?
Turkcell e, geçtiğimiz beş yılda yönünü değiştirdi. Türkiye'nin lider G S M operatörü değil, sadece lider G S M operatörü değil, Türkiye'nin e, ileri gelen teknoloji ve iletişim şirketi olarak kendisini tanımladı. Böyle olduğu zaman da aslında kendinizi e, teknolojinin getirdiği ve telekomünikasyonun etrafındaki başka alanlara da konumlamanız gerekiyor. Biz bugün sadece G S M'e yatırım yapmıyoruz, fibere yatırım yapıyoruz. Turkcell Süper Online üzerinde. Ve bu iki yatırımımızın üzerinde müşterilerimizin hayatını geliştirecek, zenginleştirecek teknolojik yatırımları da yapıyoruz. Temel hedefimiz insanların bilgiye ulaşımındaki engelleri ortadan kaldırmak. Türk halkının da iyi cihazlarla, iyi servislerle dijital hayatını zenginleştirmek ve buradan yarattığı faydayla hayatlarını kolaylaştırmak. O yüzden de bugün eğitimden cihaza, sağlıktan eğlenceye pek çok alanda yaratıcı ürün ve servisi hayata geçiriyoruz.
İlker Bey, Turkcell'in az önce bahsettiğim gibi önemli yatırımlardan biri de Geleceği Yazanlar Projesi oldu. Türkiye'deki aslında kanayan bir yarayı toparlamış oldunuz. Türkiye'de yazılım hakkında çok fazla yatırım var ama kimse şu anda e, neredeyse elli milyar dolara ulaşmış olan bir sektör olan Mobile Application'a yatırım yapmıyor. Mobil yazılım konusunda yaptığınız yatırımlardan biraz bahsedelim. Geleceği Yazanlar Türkiye'deki genç kitleye neler katacak ve gelecekte bu projenin e, alacağı yön hakkında biraz bilgi verebilir misiniz bize?
Tabii ki. Turkcell aslında ilk e, akıllı telefonlar için e, uygulamayı yazan şirketlerden bir tanesi. Bizim İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile yazdığımız trafik uygulaması ilk uygulamaydı. O günden bugüne Türkiye'de e, uygulama pazarı çok ciddi yol kat etti. Bizden onlarca uygulama çıktı. İlk yerli market olan T-Market'i duyurduk. Ama Türkiye'deki bu pazar bence daha büyük bir potansiyeli taşıyor. Turkcell olarak biz de bu pazarın daha büyümesi için yazılım geliştirme yetkinliğinin daha büyük kitlelere yayılması gerektiğini düşünüyoruz. Geleceğe Yazanlar fikri buradan çıktı. Hedef kitlemiz amatör programcılardan üniversite öğrencilerine, kurumlarda yazılım geliştiren öğrencilerden şu anda bizim partnerimiz olan şirketlerde çalışan kişilere kadar uzanıyor. Geniş bir yelpazeyi kapsıyoruz. Hedefimiz de bu gruptaki e, yazılımı geliştirmeye meraklı arkadaşlarımıza yerli içerik sunabilmek, Turkcell Teknoloji'deki developer arkadaşlarımızın yetkinliklerini onlara açabilmek, gerektiğinde mobil iletiş- geliştirme için gerekli olan cihazlara erişimlerini sağlamak, danışmanlıkla onları desteklemek, yani Türkiye'deki yaygın bir ekosistemin büyümesine katkıda bulunmak. beş yıl içerisinde elli bin kişinin bu e, programa dahil olacağını hedefliyoruz. Daha başlayalı üç ay olmamasına rağmen yedi bin kişi kayıt oldu. Binden fazla arkadaşımız başarı sertifikası aldı. Şu anda yazılım geliştirmeye başlıyorlar. Türkiye'deki değişik yazılım geliştirme eventlerine katılıyoruz, hackathonlara katılıyoruz. Büyük de bir ilgi var. Diliyoruz Türkiye'de de mobil yazılımın önünü açan önemli bir dalgayı başlatmış olacağız.
İlker Bey, sadece birkaç sene öncesine kadar operatörler aslında teknolojiye de yönlendiriyordu. Çünkü operatörün yaptığı yatırımlara göre akıllı telefonlar ya da cep telefonları buna göre donanımlar da çıkıyordu. Ama son beş yıldan beri bakıyoruz ki aslında teknoloji firmaları, akıllı telefon firmaları operatörü yönlendirmeye başladı. Bunun en büyük örneklerinden biri de e, Türkiye'de ve dünyada doğru düzgün bir dört G yatırımı yokken dört G'li telefonlar çıktı. Bu konudaki görüşünüzü merak ediyorum. Sizce bu işin geleceği nasıl olacak? Yakın gelecekte akıllı telefon firmaları ne gibi yatırımlar yapacaklar?
Şimdi akıllı telefon, e, akıllı telefon diyoruz ama onu bence büyük bir haksızlık ediyoruz. Akıllı telefonlar aslında akıllı telefon değil, onlar birer bilgisayar. Çok da güçlü birer bilgisayar. E, ben gençlik yıllarıma dönüp baktığımda şunu görüyorum. Hızla biz P C'lerde ne oluyor onu takip ederdik. Intel yeni, ne yeni işlemci çıkartmış, kasalar nasıl değişmiş, ekran nasıl değişmiş. Bugün bakıyorum etrafımda kimse P C teknolojisinde ne oluyor onu konuşmuyor. Akıllı telefonlarda ve tabletlerde ne oluyor konuşuyor. Bireylerin bilgiyi tükettiği araçlar bu cihazlar olmaya başladı. Aslında onlar birer akıllı bilgisayar ve, e, bilgisayar teknolojisinin geçmiş dönemdeki trendini şimdi bu cihazlar yakaladı. Her yıl çok daha güçlü cihazlar geliyor. Hangi alanda güçleniyorlar? İşletim, e, işlemcileri, memorileri güçleniyor. Bu zaten alışık olduğumuz bir alan ama en önemlisi insan etkileşimi alanında güçleniyorlar. Dokunmatik ekran bu cihazlarla geldi ve hayatımıza oturdu. Daha önce P C'lerde de vardı ama bu kadar adaptasyon görmemişti. İnsanların etkileşimini tanımlayan yeni teknolojiler burada gelecek. Bir başka konu da bu cihazlar her geçen gün daha hafif, daha kullanışlı olacaklar. Pil ömürleri uzayacak ve iletişimde yüksek kapasiteye getiren L T E ve ilerisindeki teknolojileri de destekliyor olacaklar. Ya ben, e, gün geçmiyor ki teknoloji, e, bloglarında Apple'ın, Samsung'un veya diğer üreticilerin akıllı cihazlar için yeni bir, e, ekran, yeni bir işlemci, yeni bir, e, software'ini duymuyor olayım. Bunun böyle devam edeceğini düşünüyorum. Artık, artık medyayı tükettiğimiz alan buna dönecek, bu cihazlara dönecek.
İlker Bey, siz de biliyorsunuz, e, Türkiye genç nüfus sayesinde teknoloji kullanımında çok üst seviyelerde. Aslında Türkiye bir girişimci cenneti.
Doğru.
Ama ufak bir sorun var. Türkiye'deki herkes bir girişime başvurduğu zaman e, genelde yeni bir sosyal ağ yapmak istiyorlar, yeni bir Facebook, Twitter yaratmak istiyorlar ya da daha önce tutmuş bir oyunun ya da e, uygulamanın aynısını yapmaya çalışıyorlar. Bu konuda Türkiye'deki genç girişimciye biraz yönlendirmek ister misiniz? Onlara ne gibi tavsiye vermek istersiniz? Özellikle hangi konularda kendilerini uzmanlaştırsınlar?
Türkiye'deki girişimcilerin bence, e, birkaç tane şeye dikkat etmeleri lazım. Var olanların tek kopyalarını yapmak başarı getirmiyor. Daha yaratıcı fikirlere ulaşmak lazım. Türkiye'deki insanların hitap ettikleri kitlenin gerçekten bir problemini çözen ürünlerle geliyor olmaları lazım. Bence önemli odaklardan bir tanesi bu. Biz bu açıdan baktığımızda Turkcell'in partner ekosisteminde girişimci arkadaşlarımızı Turkcell müşterilerinden gelen geri beslemelerle yönlendiriyoruz. Nelere ihtiyacı olduğunu gösteriyoruz. Ve girişimcilik sadece ve sadece bireylere dokunan değil, kurumsal, kurumlara da dokunan çözümleri de içermeli. Kurumsal alanda da pek çok fırsatın olduğunu düşünüyorum.
Bugün Türkiye'de mobil iletişimin etrafındaki ekosistem hızla gelişiyor. Yeni girişimciler de ki buradaki fırsatlara bakmaya devam etsinler. Orada e, insanların hayatına ne zenginlik katabiliriz, buna baksınlar.
İlker Bey, son olarak bir teknoloji şirketi olarak Turkcell'i değerlendirelim. Ee, daha önce de sorularımızda da söyledik bunu. Turkcell şu anda teknoloji alanında Türkiye'nin en büyük şirketlerinden biri. Peki bunun geleceğinden bahsedelim. Gelecekte Turkcell teknoloji alanında ne gibi yatırımlar yapacak? Hangi konularda büyüyecek? Ve özellikle hangi alanlarda Turkcell'i daha etkin göreceğiz?
Bugün zirvenin önemli temalarından bir tanesi, baktığımız zaman Turkcell'in sadece network'te yaptığı yatırımlar değil, bulut bilişimde yaptığı yatırımlar, pazarlama alanında yaptığı yatırımlar, kolaborasyon, etkileşim alanında yaptığı yatırımlar. Turkcell, iletişimin etrafındaki e, bütünleşik alanların hepsinde e, yatırım yapmaya devam edecek. Buradaki iştahımız devam ediyor olacak. Ama network'ümüze de yatırım yapmaya devam edeceğiz. Bulut bilişim bugün önemli fırsatlar barındırıyor. E, artık hayatımızın içerisine girdi. Gerek bireyler gerek kurumlar kullanıyor. Bu önemli bir yatırım alanımız. Burada partner ekosistemimizi de geliştirerek bulutun Türkiye'de kurumlara verimlilik satması, kazandırmasını, bireylerin de hayatını kolaylaştırmasını hedefliyoruz.
İlker Bey, bugün Turkcell'in teknoloji yüzünü bize tanıttınız. Bunun dışında genç girişimciler için çok kritik ve önemli bilgiler verdiniz. Konuğumuz olduğunuz için çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, başarılar diliyorum.